Değerli arkadaşlar, yine yeniden Silivri'deyiz bir kez daha. Silivri İlçe Başkanımız, Silivri Örgütümüz, Silivri'de partimizden seçilmiş arkadaşlarımız ev sahipliği yapıyorlar. Tekirdağ Milletvekilimiz Candan Yüceer, önemli özelliği Silivri'ye en yakın oturan milletvekilimiz. İhtiyaç olduğunda yirmi dakikalık mesafede yetişmek üzere bugün ilk ziyareti yaptı. İstanbul Milletvekillerimiz Turan Aydoğan ve Gökan Zeybek'le birlikte bugün Silivri'de Gezi davasından sonra tutuklanan arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Ee, Osman Kavala ile başlamak isterim. Osman Kavala, elbette bekliyordum. Beni bu kadar içeride tuttuktan sonra beraat ettireceklerini beklemiyordum. Ama bu kadarını da beklemiyordum dedi. Ve bir zaman birbirlerine ip atanlar ellerinde ip olsa beni asacaklardı dedi. Çünkü verilen ağırlaştırılmış müebbet cezası idam hükmünde, idam cezasının yerine gelmişti. Bu delillerin hepsi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yargıçlarınca, Avrupa'nın en seçilmiş yargıçları tarafından ve tarafsızlıklarına hiç şüphe olmayan yargıçlar tarafından incelendi, çürütüldü ve bu delillerle verilen tutukluluğa devam kararının hak ihlali olduğuna karar vermişti AİHM. Bırakın tutukluluğa devamı, bu delillerle bana ağırlaştırılmış müebbet verdiler dedi. Karşı oyun son derece kıymetli olduğunu, ancak bunun bütün Avrupa hukukundan, yani karşı oyun kıymetli olduğunu, ancak mahkeme kararının bütün Avrupa hukukunu reddetme, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin almış olduğu kararlara kafa tutma, onları hiçe sayma anlamına geleceğini hatırlattı ve dedi ki Türkiye'nin tezi şuydu dedi. Ben tutukluluğum sürerken biz AİHM kararlarını uygulamıyor değiliz, derhal salınsın demişsiniz. Darbe suçlamasından beraat etti ve salındı zaten. Biz onu casusluk suçundan aldık ve tutuklu tutuyoruz demişti. E verilen karar, casuslukla ilgili bir kanıt yok. İki yıldır tutukluluk boşuna ve verilen karar Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi nezdindeki savunmasını boşa düşüren bir karardır ve Türkiye'yi sıkıntıya sokacak, kendi tezini boşa düşürecek bir karardır. Birileri vakit kazanıp Osman Kavala'yı içeride tutalım diye tutuklamaya gerekçe uydururken bu kararla birlikte zaman kazandılar, iki yıl beni içeride tuttular ama Türkiye'ye büyük itibar kaybettirmiş olacaklar. Sıkıntı buradadır dedi. Diğer yandan Can Atalay yüksek moraliyle Gezi'yi, gezicileri selamlayıp suçsuzluğumuza emin olduğumuz için moralimiz yüksek söylemini tekrar etti ve dedi ki atanamamış bir milletvekili aday adayı bizi Silivri'ye gönderdi dedi. Hakimin Adalet ve Kalkınma Partisi aidiyetine vurgu yaptı. Biz de kendilerine bugün sabah, dün ilan ettiğimiz ve bugün sabah e, belgelerini paylaştığımız hakimin eşinin üç ay boyunca tutuklu kaldığını ve beraat falan etmediğini, itirafçı olduğunu, ben FETÖ'cüyüm ve Samsun'daki bütün FETÖ'cüleri size tanımlayabilirim deyip e, fotoğraflar üzerinden yüz otuz sekiz, toplamda yüz altmış FETÖ'cüyü ihbar ettiğini, işbirliği yaptığını ve şartlı salı verildiğini, bir FETÖ itirafçısı olduğunu biz de arkadaşlara söyledik. Bu bilgiler de onların şu ana kadar televizyonu ve gazeteleri olmadığı için onlar tarafından yeni bilgilerdi ama şaşırmamışlardı. Şöyle bir gerçekle karşı karşıyayız. Mahkeme başkanının oyu bir. Karşısında kuvvetli bir karşı oy iki ve birbirini götürüyor. Kararı kim vermiş oluyor? Kararı A K P aday adayının dediği, verdiği karar sonuca yansıyor. Ve Tayyip Erdoğan'a üç yıl önce reisim beni vekil yapar mısın diyen ve belki bir yıl sonra tekrar edecek olan bu talebini bir kişinin Tayyip Erdoğan'ın birinci derecede suçtan zarar gördüğünü iddia eden, birinci derecede bu mahkemeden sanıklardan şikayetçi olan kişinin hakkında karar verecek. Tayyip Erdoğan bana darbe yaptılar diyor. Kararı vermek aday adayına partili bir avukatlıktan, parti teşkilatından adalet teşkilatına devre, e, devşirilen bir hakime kalıyor. Bunun da altını çizmek lazım. Tayfun Kahraman elbette yüksek morali, suçsuzluğa olan inancı, dün kendileri için bir araya gelen binlere olan selamıyla birlikte Kemal Kılıçdaroğlu'na özel bir selam yolladı. Vera ile ilgili Kemal Kılıçdaroğlu'nun sahiplenmesinin kendi evladı üzerinden bütün bir yeni kuşağa Kemal Kılıçdaroğlu'nun sahiplenmesi olarak gördüğünü ve çok önemsediğini ifade etti. Görüntülerin çekilmesine ve Vera'nın görüntülerinin iki yaşında bir kız çocuğunun bu kadar alenileşmesine önce tedirgin olduğunu, ancak Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Vera üzerinden kurduğu söylemin, merak etme Vera, babam bize emanet ve babanı sana kavuşturacağız söyleminin kendisi ve kızı üzerinden hakkı yenen, haksız yere içeride tutulan ve evlat hasreti çeken herkese ve gele, gençler için gelecek inşasına olan inanç açısından son derece kıymetli olduğunu ifade etti.
Ee, son görüşmemiz, son görüşmemiz Hakan Bey ile Hakan Altınay'landı. Hakan Altınay'a üniversiteden mezun ettiği binlerce öğrencisinin selamını ve ortak bir metne imza koyma çabalarını ifade ettim. Öğrencilerine selam var. Ama Hakan Altınay diyor ki Türkiye kendine bunu niye yapıyor diyor. Türkiye çok zor dost edinebilen bir ülkeydi ve çok zor da olsa önemli dostlar edinmiştik. Şimdi bu dostların pek çoğunu Kavala içeride tutulurken ve bu kararla kaybettik. Nobel Barış Ödülü sahibi Ahtisaari'nin Türkiye'nin A B üyeliği için yapmış olduğu büyük mücadeleyi nasıl unuturuz? Böyle bir dostu niye kaybederiz? Jean-François Bayer'in Fransız dekan, insan hakları savunucusu, Öcalan meselesinde Türkiye'nin tezlerini dünyaya anlatmaya çalışmıştı. Türkiye'ye yaptırım uygulanmaya çalışıldığında. En meşru dertlerimizi anlatamayan bir ülkeye dönüştük. Derdimizi Norveç Başbakanı darbe gecesi gece on bir buçukta hukuk dışı bu darbe Türkiye'ye karşıdır, Türkiye'nin yanındayız açıklamasını yapmıştı. O şimdi Türkiye'den gelen telefonlara çıkmıyor. Verilen Kavala'nın uzun tutukluluğu ve Kavala'nın darbeci olduğu iddiası karşısında diyor ve bu zor edinilen dostları bu kadar kolay niye kaybettik diye söylüyor. Ve hepsinin özel olarak memnuniyet duyduğu iki şey var. Birincisi onuncu Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün Gezi konusunda net tutum alması. İkincisi on birinci e, düzeltiyorum onuncu Cumhurbaşkanı on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün Gezi konusunda net tutum almasından ve çok doğru bir açıklama yapmasından memnuniyet duyuyorlar. onuncu Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer dün beni aradı. Onu bugün televizyonda onun mesajını paylaşmıştım. Bugün kendilerine ilettim. Ahmet Necdet Sezer diyor ki, tutulan, evlatlarından, çocuklarından ayrılan, beraat ettikleri bir davadan delil durumu değişmeden, kararı etkileyecek yeniden yargılama gibi bir durum ortaya çıkmadan bir daha bir daha yargılanıp cezalandırılmalarından üzüntü duyuyorum. Aileler için üzülüyorum. Onlar için gözyaşı dökebilirim ama gözyaşlarımı katledilen hukuk sistemi için akıtıyorum diyor Ahmet Necdet Sezer. Hukuk için ağlıyorum, hukuk için üzülüyorum. Türkiye'de hukuk bu kadar ayaklar altına alındıysa Türkiye'nin bu duruma düşmesine üzülüyorum diyor. Şimdi biz buradan içeride vardığımız bir mütabakatı buradan bütün Türkiye'ye söyleyelim. Diyorlar ki Cumhurbaşkanı çok önemlidir. Cumhurun başıdır. Devletin başıdır. Cumhurbaşkanının kanaati çok önemlidir diyorlar ya.
on ikinci Cumhurbaşkanı böyle düşünüyor. Gezi'nin aleyhinde, gezicilerin aleyhinde düşünüyor. on ikinci Cumhurbaşkanı yanımızda, on birinci Cumhurbaşkanı yanımızda, ondan öncekiler hayatta değil, bundan sonraki Cumhurbaşkanı da yanımızda. Gezicilerin, Gezi'ye sahip çıkanların ağaçları, parkları, demokrasiyi, Türkiye'nin aydınlık bir geleceğini savunanların, herkesin inanç özgürlüğünü savunanların, yaşam biçimlerine mücadeleye karşı can vermeyi göze alanların, Gezi'deki şehitlerimizin, Berkin Elvan ve tüm şehitlerimizin hatırası yüreğimizde ve yarınlar için on üçüncü Cumhurbaşkanı da bizimle birlikte. Çünkü Gezi'yi anlamayan, Z kuşağını anlamayan, çevre duyarlılığı olmayan, doğa katliamlarına direnmeyen, kent suçlarına itiraz etmeyen birini bu ülkenin insanları on üçüncü Cumhurbaşkanı seçmeyecekler. Yaşayan üç Cumhurbaşkanından birisi ve gelecekte görev bekleyeni Gezi'nin arkasında, gerisini siz düşünün, Recep Tayyip Erdoğan. Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar.
Evet Bey.
Soru varsa yanıtlarız.
Ee, Ali Babacan yaklaşık on dakika önce bir tweet attı. Demokrasi ve Atılım Partisi önümüzdeki seçimlerde kendi adıyla, kendi şanıyla, kendi logosuyla girme kararını almıştır. Ülkemiz için, demokrasimiz için hayırlı olsun. Neler söylemek istersiniz?
Tüm partiler kendi kararlarını verecekler. Logo, geçen hafta ittifak içinde ittifak tartışmaları yapılırken acaba tek bir listeden girme olur mu sorularına gündeme gelmişti. Deva Partisi kendi logosu, kendi adını kullanacağını söylüyor. Bu ittifakla ilgili bir sıkıntıya ihtiyaç e, işaret etmiyor. Çünkü ittifak partileri aynı ittifak çerçevesinin içinde kendi logolarıyla yer alıyorlar. Şu ana kadar Millet İttifakı dört partiden oluşuyor. Altıya genişleme potansiyeli var. Altıya genişleyecek olursa da Deva Partisi'nde kendi ismi ve logosuyla yer alacağı ifade ediliyor. Kendi pozisyonlarını açıklamak açısından kıymetlidir. Seçimlere doğru ilerlerken bazı belirsizliklerin ortadan kalkması, acaba Cumhur İttifakı'nın dışında bir belirsizlik, bir kaos mu var sorularına karşı net bir cevap olması açısından kıymetlidir. Tabii burada şunu söylemek lazım. Millet İttifakı'nın ne yapacağı yol haritası ortada. Cumhur İttifakı'nın adayı kim derseniz daha Recep Tayyip Erdoğan adaylığı ilan edilmiş değil. Devlet Bahçeli adayımız Erdoğan diyor, M H P'nin adayı, ama AK Parti'nin ve Cumhur İttifakı'nın adayı Erdoğan mı olacak? Bu konuda net bir şey duymak isteriz. Bir de Büyük Birlik Partisi, hani diyorlar ya bunlar altı kişi mi yedi mi, dağılır mı, birleşir mi? Bunlar kaç kişi? Bunlar üç kişi. Üçünün bir bir fotoğrafı var mı? Büyük Birlik Partisi ile fotoğraf çektirmekten rahatsızlık duyan bir Milliyetçi Hareket Partisi var. Bir üçlü fotoğraf yok. Hatta Büyük Birlik Partisi destici çıkıp olanca e, Söylemi Cumhur İttifakı güzellemesi üstüne kurmuşken Cumhur İttifakı'nın küçük ortağından kendisine yirmi üç Nisan'da alkış bile yok. Alkış yok, fotoğraf yok, bir ittifak var. Bu nasıl ittifak? Kendini bu ittifaka mecbur hisseden Büyük Birlik Partisi'nin bu duruma bir açıklık getirmesi gerekiyor. Sayın Destici herkese laf yetiştirmeyi biliyor, fotoğrafa giremiyor, kıyamazlar. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar, sağ olun.